En güzel evde tantuni nasıl yapılır? Kasapta çok incecik şu şekilde minik minik doğrattığım kuşbaşılıklarımı tencereme koydum ve güzelce haşlanmasını bekleyeceğim. üç çay bardağı kadar da yağ koyuyorum. Etler kendi suyunu salana kadar, haşlanana kadar bekleyeceğiz. Güzelce etlerim haşlanıyor. Kendi suyunu salıverdi. Şimdi suyunun çekmesini bekleyeceğim. Şimdi soğanımı doğruyorum. Maydanozlarımızı doğruyorum. Bir tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığı sumağım var. Şu şekilde karıştırıyorum. Maydanozumu da içine ekliyorum. Böylece kenara alıyoruz. Yıkamış olduğum domatesimi alıyorum. İnce şekilde olacak. Küp küp doğruyorum. İyice haşlanıp piştiler. Şu şekilde göstereyim. Ve şimdi yarım çay bardağı kadar bir sıvı yağ koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar da su koyuyorum üzerine. Toz biberim var. Pul biberim var. Güzelce şu şekilde ekliyorum. üç dört dakika bu şekilde güzelce arkadaşlar pişireceğim. Tuzumuzu da unutmadan ilave edelim. Çünkü yani etin tadını tuz getiriyor. Kenara doğru çekiyorum ve yağına hamurumu şöyle yağının içine bandırıyorum. Ve şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şöyle kenara doğru koyuyorum. Şu şekilde domatesimi, tantunimizi şu şekilde içine koyuyorum. Güzelce ne sarıyorum arkadaşlar. İçimiz ne böleyim. Arkadaşlar harika, enfes bir şekilde olmuştur. Yiyenlere afiyet olsun. Abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayınız.